Bismillahirrahmanirrahim. Padişahlara hocalık yapan Üftade Hazretlerinin bir şiiriyle başlayalım inşallah. Hakka aşık olanlar zikrullah'tan kaçar mı? Arif olan cevherin boş yerlere saçar mı? Gelsin marifet alan, yoktur sözümde yalan, emmareye kul olan hayrı şerri seçer mi? Gerçek bu söz yarenler, gördüm demez görenler, keramete erenler gizli sırrını açar mı? Üfteda yanıp tüter, bülbüller gibi öter, dervişlere taş atan iman ile göçer mi? Ne güzel söylemiş mübarek. Ya biz çabuk unutuyoruz. İstanbul fethedilirken Akşemseddin Hazretlerinin duasını, bereketini. Anadolu fethedilirken Alperenlerin duasını. Balkanlar fethedilirken oradaki dervişlerin, oradaki insanların İslam'a getirilişlerini. Her padişahın incelerseniz bir mürşidi vardır. Her padişahın himmet aldığı bir Allah dostu vardır. Bunları ne çabuk unuttuk biz. Aman kardeşler, ölüm var. Ölüm deyince hemen kısa bir ölüm hakkında sohbet edeyim. İlk görev yaptığım yerde bir atasözü vardır. Kişi nasıl yaşarsa öyle ölür, nasıl ölürse öyle haşrolur diye. İlk göreve başladığım yerde şöyle bir olay olmuş. Benden önce, birkaç ay önce bir adam vefat ederken, çok affedersin, karnı şişmiş, böyle aylarca yatmış, güzel avcıymış. Kaçana göçene adam silah atarmış. Bunun yavrusu var, bunun işte efendim hamiledir demez. Tilki, kedi, köpek ne bulursa tavşan hepsine silah atarmış. Olaya şahit olanlar bizzat kendi ağızlarından dinledim. Dediler ki hocam karnı şişti böyle. Günlerce atın tilkilere üstünden, atın tavşanlara üstünden, atın efendim üzerimden diye bu şekilde bağıra bağıra adam ne yapmış? Vefat etmiş. Demek ki hayatı öyle geçmiş ve o şekilde vefat etmiş. İnanın belki şey gelir, acayip gelir de Allah razı olsun. Yine başka bir yerde görev yaptığım yerde Hay hay. Bir tane molla vardır. İsmi Molla. Kendisinin mollalıkla alakası yok. Ama birazcık işte Kur'an-ı Kerim öğrenmiş, birazcık işte tecvid öğrenmiş falan. Molla demişler kendisine. Öyle derdi. Hocam derdi, hocam bu fakir Müslümanlar gibi öleceğime kirlo söyleyeyim derdi. Ben abi ağzından güzel laf çıksın ya, o ne biçim laf derdim. Bunları işte bunlar yaramaz insan kendi kavmini, kendi hısım akrabalarını beğenmezdi. Bu şekilde laf sarf ederdi. Zaman geldi, Allah şahidimdir. Adam sekaret oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Küllü nefsin zâikatül mevt. Herkes ölecek. Mutlaka ölümü tadacak. O adam sekaret olmuş, beni çağırdılar. Allah vekildir, şekli bozulmuş. Efendim içeri girerken acayip bir koku var. Adam böyle Müslüman insanın üzerindeki eser yok. Bambaşka bir hal almış ve günlerce haşa sümme haşa Allah'a peygambere küfrederek adam sekaret. Ve en sonunda Allah'a peygambere sebbederek haşa sümme haşa adam o şekilde vefat etti. Şükür o gün bizim işimiz vardı yıkamak. Allahu Teala bize nasip etmedi. Yani kendi evlatları dahi bakmamışlar. Pislik içerisinde vefat etti adam. Bunun yanında benim ilk görev yaptığım yerde bir Ali amca vardı. Allah kendisinden razı olsun inşallah. Adam Kadriymiş. Ben oraya göreve başladığımda rüyasında Abdülhalik Gücdevani Kaddesallahu sirruhu Ali'yi görüyor. Geldi dedi, hocam dedi sana bir şey soracağım. Buyur dedi. Dedi sen dedi ehli tarik mısın? Dedim estağfurullah olmaya çalışıyoruz. Dedi sizin efendim saadatların içerisinde Abdülhalik Gücdevani var mı? Dedim amca sen nereden biliyorsun? Dedi ki bu gece ben rüyamda onu gördüm. Bizim köyün üzerinde döndü, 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 geldi. Dedi ki Molla Ali, emret efendim. Benim adım Abdülhalik Gücdevani. Sizin köye bir hoca geldi. O da Seydi Hazretlerinin sofilerindendir. Kadrilerden kimse kalmadı. Git hemen intisap et, hatmelere devam edin. Ne olur oğlum dedi bana, ne yap, bu yolu tarif et. Biz de elimizden geleni yaptık ve elhamdülillah adam intisap etti. Bir hayli hatmelere devam etti ve bir gün sekaret oldu. Vardık.
Allah şahidimdir. Yasin-i Şerif okuyor. 5. sayfada inne ashabel cennetil yevme fî şuğulin fâkihun ve ezvâcun fî zilâlin alel selamun kavlen min rabbir rahim dedi. Adam ruhunu teslim etti. Rabbimize hamdolsun. O kadar ki yıkarken bazı cenazeler vardır. Yani insanın nefreti gelir, çok affedersin. Böyle sertleşmiş kokar, insan ondan nefret eder Allah muhafaza. Günlerce onun haleti ruhiyesinde kalır. Ama bazı böyle ehli iman, güzel ölen insanlar da insan böyle koklayacak, öpecek gelir o derece. Yani bu adam yumuşacık böyle elhamdülillah zikir bütün bedenine yayılmış. Bunu biz aynel yakın olarak müşahede ettik elhamdülillah, şükürler olsun. Ve adamı defnettik. Bir kısa daha anlatacağım, ondan sonra sohbetimize son verelim inşallah. Bugünlük bu kadar yeter. Askerden geldim, izinli geldim. Sene 80-81 o civarda. Biraz geç gittim askere. <clears throat> Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri Kaddesallahu sirruhu Ali'ye bağlıyız o zaman. Genciz de. Rabbimize hamdolsun. Geldim. Rahmetli benim bir dayım vardı. Evlerimiz dip dibe. Bizim buradan menzile 1100 kilometre aşağı yukarı. Rahmetli dayıma geçmiş olsun, kanser olmuş kendisi. Ağacın altına oturduk. Şuradan buradan sohbet ederken işte bizim muhabbetten Seydi Hazretlerinden bahsettim. Dedim dayıcığım böyle böyle Seydi Hazretleri var, Allah'ın dostudur, evladı Resul'dür. Elhamdülillah gidenler maddi manevi şifaya kavuşuyorlar. Duası müstecap, zamanın reisül evliyasıdır falan diye bahsettim. Hiç unutmam, rahmetli dayım ayağa kalktı, kıbleye döndü, şu sözü söyledi. Oğlum dedi, sen şahit ol, Allah da şahit olsun. Elini bağrına koydu. Ben o zatı kabul ettim. Ben o zatı kabul ettim. Sen askerliğini yap. Ben de iyi olursam beraber gidelim, o zatı ziyaret edelim dedi. Allah şahittir. Velhasıl <clears throat> tamam dayı dedim. O arada hiç unutmuyorum, ezan-ı Muhammedi okundu. Dayı dedim müsaade et, ben akşam ikindi namazını eda edeyim. İkindi namazıydı. Namazı evde kılarken dayımın çocukları geldi. <clears throat> Dedi babam çağırıyor seni. Vardım, rahmetli iki gözü iki çeşme odasına çekilmiş ağlıyor. Dayı dedim hayırdır inşallah, ne oldu, beni çağırmışsın. Dedi oğlum sizin evde resim var. Ha dedim Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri. O gözümün önünden gülerek geçti. Biz de seni kabul ettik. Biz de seni kabul ettik dedi. Bakın hala tüylerim diken diken oluyor. Allah için söylüyorum. Bakın menzil nere, bizim memleket nere? Dedim Allah mübarek etsin. Sen güzelce söz verdin erkekçe. Zaten onlar er kişidir. Elhamdülillah inşallah hoş olur. Aradan 3 gün geçti, dayım sekaret oldu.
Akşam namazı, Ramazan-ı Şerif, bir de Kadir Gecesi. Hemen iftarımızı yaptık. Rahmetli dayım kalktı, tuvalet ihtiyacını gördü, abdestini aldı. Allah şahidimdir kardeşler, çağırdı beni, gel buraya. Oğluna da dedim, işaret ettim herhalde dedim iş karıştı, sen de Yasin oku. Oğlu Yasin okumaya başladı. Dayımın söylediği ifade şu. Dedi oğlum utanmasan ben senin elini öperim. Ben senin ayağını öpeyim. Buyur dayıcığım. Hayırdır? Dedi oğlum bak dedi sarıklılar geldi dedi beni götürmeye geldi. Elhamdülillah. Allah, Allah, la ilahe illallah ruhunu teslim etti. Ne diyor Cenab-ı Ahmed Mahmud Muhtar Devletli Sultanımız? Men ahiri kelamihi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dehalel cennet. Kimin son sözü bu olur?